Selamun aleyküm arkadaşlar. Bu videomuzda internetin olmazsa olmazı web sayfalarına can veren programlama dili JavaScript'i yakından tanıyacağız. JavaScript nedir, nasıl ortaya çıktı, hangi özelliklere sahip ve hangi alanlarda kullanılıyor? Gelin hep birlikte keşfedelim. Arkadaşlar, JavaScript nedir? Başlangıçta web sayfalarına etkileşim ve dinamik özellikler katmak amacıyla tarayıcılarda çalışmak üzere tasarlanmış yüksek seviyeli yorumlanan bir programlama dilidir. Başlangıçta sadece istemci tarafında, yani tarayıcılarda Firefox, Mozilla Firefox, Google Chrome gibi tarayıcılarda çalışırken Node.js gibi teknolojiler sayesinde sunucu tarafında da kullanılabilir hale getirilmiştir. Arkadaşlar, şimdi JavaScript'in tarihine bakalım. Brendan Eich tarafından Netscape Communication Corporation şirketinde 1995 yılında LiveScript adıyla geliştirilmeye başlanmış. Daha sonrasında ise adı JavaScript olarak değiştirilmiştir. Netscape şirketi Netscape Navigator web tarayıcısıyla tanınıyordu ve piyasaya hakimdi bu web tarayıcıyla. Amerika'da bir bilgisayar hizmetleri sunan şirket. Bu web tarayıcı zamanla yeni web tarayıcıların çıkmasıyla, Internet Explorer ve diğer tarayıcıların çıkmasıyla piyasaya olan hakimiyetini kaybetti. Daha sonra da 98 yılında bu şirket, Netscape şirketi Amerika Online tarafından satın alınmıştır. İlk başlarda basit form doğrulama gibi işlemler için kullanılıyordu JavaScript. Amacı web sayfalarında interaktif özellikler eklemek ve kullanıcı deneyimi geliştirmek için ortaya çıkmış bir dildir. JavaScript'in şimdi bir temel özelliklerine bakalım. Yorumlanan dildir. JavaScript kodu bir derleyiciye ihtiyaç duymadan doğrudan tarayıcı veya Node.js ortamında satır satır çalıştırılır. Bu hızlı geliştirme ve test süreçleri sağlayacaktır. Dinamik tiplendirme, değişkenlerin veri tipleri açıkça belirtmek zorunda değiliz. JavaScript değişkenin türünü atanan değere göre çalışma zamanında otomatik olarak belirleyecektir. Prototip tabanlı nesne yönetimli özelliği vardır. Sınıf tabanlı dillerden farklı olarak JavaScript nesneleri prototipler aracılığıyla miras alıyor. Bu da esnek bir nesne oluşturma ve miras alma mekanizması sunacaktır. Geniş kütüphane ve framework desteği, React, Angular, işte Vue.js gibi güçlü frameworkler, Node.js gibi backend ortamlar için sayısız yardımcı kütüphane sayesinde her türlü web uygulamasını geliştirmek mümkündür. JavaScript birinci sınıf fonksiyonlar ve lambda ifadeleri gibi özellikleriyle fonksiyonel programlama paradigmalarını desteklemektedir. Geniş topluluk ve kaynak, dünya çapında çok büyük ve aktif bir JavaScript geniş topluluğu bulunur. Öğrenme kaynaklarına, kütüphanelere ve desteğe kolayca erişebileceğiniz anlamına geliyor arkadaşlar.
JavaScript'in kullanım alanlarına bakalım şimdi de. Frontend web geliştirme alanında JavaScript kullanılabiliyor. Frontend dediğimiz yani ön arayüz. HTML, CSS ile birlikte interaktif kullanıcı arayüzleri, dinamik içerikler ve tek sayfa uygulamaları geliştirmede temel teknolojidir JavaScript. Backend web geliştirme yani arka uç dediğimiz kısım Node.js sayesinde JavaScript ile sunucu tarafında da çalışabilir hale getirilmiştir. API geliştirme, sunucu uygulamaları, mikroservisler oluşturmak için kullanabilirsiniz. Mobil uygulama geliştirmede yine çeşitli frameworkler sayesinde tek bir kod tabanıyla hem iOS hem de Android için mobil uygulamalar geliştirmek mümkündür. Masaüstü uygulamalarda da yine çeşitli frameworkler sayesinde HTML, CSS ve JavaScript kullanarak çapraz platform masaüstü uygulamaları geliştirebilirsiniz. Oyun geliştirme alanında tarayıcı tabanlı oyunlar, yani web tarayıcıda çalışan oyunları yine geliştirebilirsiniz. Web tarayıcı eklentileri Google Chrome, Firefox için tarayıcılarda JavaScript ile yazılmış eklentiler yapabilirsiniz. Eklentiler dediğimiz şey belki karşınıza gelmiştir. İşte sağ üst köşede tıklarız, ekran görüntüsünü alsın ya da başka bir işte indirme uygulaması vardır. Bu gibi şeyleri de JavaScript ile yapabilirsiniz. Veri görselleştirme için yine çeşitli frameworkler kullanarak veri görselleştirme alanında da JavaScript'i kullanabilirsiniz arkadaşlar. Özetle arkadaşlar, JavaScript webin kalbi ve ruhu olan dinamik, çok yönlü ve sürekli gelişen bir programlama dilidir. Başlangıçta basit etkileşimler için tasarlanmış olsa da günümüzde inanılmaz bir ekosisteme ve kullanım alanına sahiptir. Eğer web geliştirme dünyasına adım atmak, interaktif uygulamalar oluşturmak veya modern web teknolojilerini öğrenmek istiyorsanız JavaScript öğrenmek kesinlikle doğru bir yatırım olacaktır. Web alanında ilerlemeyi düşünüyorsanız JavaScript'i kesinlikle bilmeniz gerekiyor. Yorumlarda JavaScript hakkındaki düşüncelerinizi paylaşmaktan çekinmeyin. Kanalıma abone olmayı ve videoyu beğenmeyi unutmayın.